Nefes. Rızkı taşın altında, sıra sıra dizilmiş kömürlerin arasında helali arayan. Hayallerinin hepsinde gökyüzü, yüzleri kara, kalpleri ak olan madenci. Vardiyaya dizilmiş hayatları, planları, hayalleri, duaları vardı geleceğe yönelik. Yeni evlenmiş bir çocuk bekliyordu.
Baba bir masal anlat bana, içinde tüm oyunların, kurtla kuzu olsun, şekerle bal.
Sabırsızlıkla yavrusunun kokusunu içine çekmeyi duasında saklıyordu. Planı vardı on altı yirmi dört vardiyasından çıkınca bir nefes miktarı ailesiyle vakit geçirmek.
Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay.
Ama nasip olmadı. Bir ses, bir gürültü Bartın'ın maden ocağında. Ses geliyordu uzaktan. Yiğitlerim ses verin, yiğitlerim ses verin.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
Yasin, Ali, Murat, Deniz ses verin. Umutları, hayalleri için yüksek sesle ses verdiler.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
Güneşimizi karartmayın, güneşimizi karartmayın, güneşimizi karartmayın, biz buradayız.
Baba bir masal anlat bana, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Ses kesildi. Hayallerinde olan, görünmeyen güneşin ışığı karardı. İçerideki mi, yoksa dışarıdaki mi nefessiz kaldı? Vesselam.